Recording in progress.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile yeni bir çalışmayla beraberiz. İlkokul üçüncü sınıf sonuç yayınları yedinci tema değerlendirme çalışmalarını birlikte yapalım. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşarak ve beğenerek bizlere destek olabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Hemen başlıyorum. Güçlü Pehlivan. Atatürk her günkü gibi Ankara'da dolaşıp Çankaya Köşkü'ne dönmüştü. Erlerin köşkün bahçesinde sağa sola kaçtıklarını gördü. Onları yanına çağırarak sordu. Ne yapıyorsunuz? Güreşiyorduk paşam. Peki devam edin bakalım. Erlerden biri öteki erleri yendi. Herkesi yenen ere Atatürk, şimdi benimle güreşeceksin dedi. Er, sizinle güreşemem paşam dedi. Atatürk korkuyor musun deyince er, elbette korkmuyorum. Siz dünyanın sırtını yerine sırtını yere getiren adamsınız dedi. Nahit Nafız Ergüder. Evet, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü soruları metne göre cevaplayınız diyor. Erler ne yapıyordu? Erler güreşiyordu. Herkesi yenen Ere Atatürk ne dedi? Şimdi de benimle güreşeceksin dedi. Er Atatürk'e ne cevap verdi? Er Atatürk'e elbette korkuyorum. Siz dünyanın sırtını yere getiren adamsınız dedi. Siz olsaydınız Atatürk'le güreşir miydiniz? Niçin? Hayır, güreşmezdim. Çünkü onun gibi asil biriyle, yıllarca cenk etmiş biriyle saygımdan dolayı güreşmez, onun karşısında saygı ve sevgiyle eğilirdim şeklinde yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Buralar yetişemediğiniz yerleri videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Evet. Beşinci soru, aşağıdaki kelimeleri anlamca en yakın bulduğunuz görsellerin altına yazınız diyor. Önder, bilgi, kahramanlık ve bağımsızlık olarak yazabiliriz bunları da. Altıncı soruda da yanlış ve doğrular var. Evet, buraları da bin dokuz yüz yirmide, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Doğru. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Doğru. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Doğru. Atatürk on Kasım bin dokuz yüz kırkta tarihinde ölmüştür. Yanlış değil mi sevgili öğrencilerim? Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde ölmüştür. Atatürk ilk olarak Şemsi Efendi Okulu'na gitti. Doğru. Atatürk'ün kız kardeşinin adı Zübeyde'dir. Hayır, annesinin adı Zübeyde'dir. Kız kardeşinin adı Makbule'dir şeklinde yazabiliriz. Evet, öz değerlendirme formunda bu şekilde doldurabilirsiniz kendinize göre. Evet, burada e, ne öğrendik diyor. Mustafa Kemal ailesinin kahramanlıklarını, Çanakkale Zaferi'nin önemini, Mehmet Akif ile İstiklal Marşı'nın yazılma hikayesini öğrendik şeklinde yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.